Merhaba arkadaşlar, bugün size gizli yerleri göstereceğim.
Bana da göstereceğim mi?
Evet. Şu alt kata gidiyoruz. Evet, gizli yeri biliyorum. Buraya gidiyoruz.
Neresi burası? Banka mı?
Bankaya giriyoruz. Şunu çekiyoruz.
Bankanın gizli yeri mi varmış?
Buraya açıyoruz.
Aa.
Bu çıkıyor. Bir de şu anahtar çıkıyor.
O ne? Elmas ve anahtar.
Ve bu çıkıyor.
Tapu mu o? Nerenin tapusu o?
Ne bileyim.
Onu anahtar bir yere açmıyor mu?
Bilmiyorum.
Bence anahtar bir yere açıyor orada.
Ve şurada
Bak burada bak kasalar var.
bir de şey var. Buraya açıyoruz.
Orası da mı gizli yer?
Şuraya sokuyor. Böyle buraya eğiliyor. Şuraya açıyor. Şuraya buraya açıyor. Buraya basıyor. Kapıyı açıyor. Sonra burası açılıyor.
Aman tanrım.
Ve buraya gizlice giriyor. Baba 2 dakika videoyu durdursana.
Orada paralar, altınlar var.
Video.
Ha, bunlar da açılıyor.
Durdursana 2 dakika videoyu.
Bas bak. Hı.
Video başlattım, özür dilerim kestiğim için.
Bilmiyorlar ki kesin.
Şuralar açılıyor. Baba. O altın buldum. Altın.
Başka gizli yerler yok mu?
Var. Oraya gidelim.
Nerede? Burada gizli yerler yok mu burada?
Var burada. Ay burada değil. Ay. Kafam karıştı.
Üst katlara çıkılıyor mu?
Çıkılıyor.
56. kata mı çıkacağız şimdi?
Evet. Katla bilmiyorum çünkü kafama göre çıkıyorum.
Zaten 3 tane tuş var orada. 56, 72 diyor.
Böyle gidiyoruz.
Bankanın restoranı mı varmış?
Sonra burayı açıyoruz. Bunlar çıkıyor.
İşaretler mi var orada?
Yuvarlak 2 tane bundan, bir tane bundan. Buralar açılıyor tabii ki de.
Aman tanrım, bu ne? Özel...
Tabii ki de burayı alıyoruz. Bakın set çıkıyor. Şunu takıp bunu giydiriyoruz.
Nasıl?
Bunu takıyoruz.
Süper kahraman seti mi?
Ya hırsız seti.
Nedir onlar? Hırsız mı? Bence süper kahraman seti onlar.
Ha, hırsız seti. Ay bunu hırsız seti. Bu burada nasıl oluyorsa hiçbir fikrim yok.
Şu ne?
Haha. Kaka.
Ya pis şeyler kullanmıyoruz biz. Tamam, kapat orayı, kapat. Anahtar var orada.
Bak burada bir tane miniş var.
O nedir ya?
Şöyle miniş.
Sese bak, bir dakika, bir saniye, bir dokunsana ona bir daha.
Burada uyuyor.
Uyusun bakalım.
Burayı bir kapatacağım. Şunu bir kere. Oh. Bu algılamıyor. Oraya da kapat.
Şu üste basmak gerekiyormuş.
Bana bakın buradan kaşık çıkıyor. Niyeyse kaşık çıkıyor.
Kaşık mı?
Kaşık.
Havalandırmaya kaşık mı saklamışlar?
He.
Aman tanrım ya.
Telefon.
Aa, bunlar çalışanlar.
Şimdi buradan çıkar.
72. katta ne var?
Bilmiyorum.
Tamam çık hadi.
Çıkıp size başka gizli yerleri göstereceğim.
Başka gizli yerler de mi varmış?
Evet. Oraları bir de şuraya getiriyoruz, hastanenin en alt katı.
Bu oyunda her yer gizli galiba.
Burayı biliyor olabilirsiniz. Çünkü çok kolay bir yer. Ama yine de gösteriyorum. Bilmiyorlar da. Ay burada değil.
Burada da mı gizli bir yer var?
Şöyle şimdi burada da var. Başka.
Ama sen çok hızlı geçiyorsun. Oraları anlat. Oradaki iki kırmızı düğmeye bastık sonra.
Bir bak, buradaki kırmızı düğmeye basıyoruz. Sonra şurada.
Üçüncü kırmızı düğme.
Üçüncü burada.
Dördüncüye de bastık.
Dördüncü de burada.
Beşinciye de bastık.
Ve bu çıkıyor.
Bunlar doldu.
Sonra buna basıyoruz. Buraya böyle giriyoruz.
Bir saniye, bir saniye. Buraya girilmiyor mu normalde?
Girilmiyor öyle düğmeye basmamız.
Burası bir laboratuvar. Hastane laboratuvar bölümüne girdik.
Evet. Burada şu o salatalık buraya, burada bunlar uyuyor.
Bu nedir? Dur bakayım bir saniye. Şimdi bak şurada bir şey var. Bu nedir bu?
Salatalık.
Salatalık mı?
Evet.
Allah Allah. Ne yapıyor salatalık orada?
Bilmiyorum arkadaşlar. Burada buraya miniş.
Peki bu kim? Miniş mi?
He.
Hmm. Al bakalım.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ne yapacağız biliyor musun?
Burada deneyler mi oluyor burada?
Bilmiyorum. Şimdi başka yere bak.
Burası ne peki?
Buraya açılıyor.
Onlar nedir?
Örümcek çıkıyor. Bir de elmas. Şimdi gidiyoruz.
Peki biz bu elmasları kullanamıyor muyuz bir yerde?
Kullanamıyoruz. Böyle gidiyoruz şimdi. Şuradan çık diyoruz. Sonra bir tane daha gizli yere gidiyoruz.
Hmm. Bugünlük videomuz bu kadar olsun mu?
Hayır.
5 dakikayı geçti ama.
Geçsin. Sonra
Tamam, 5 dakikalık videom. Bugünlük bu kadar videomuz. Başka bir gün devam edeceğiz.
ama baba.
Hayır, bu kadar gizli yer gösterdik. Daha hepsini gösterirsek bir daha izlemezler zaten. Biz bunu kapatalım. Arkadaşlara görüşürüz de.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bugün bu kadar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.